Merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir paylaşımımızla hep beraberiz. Bugün sizlere nasıl evde pratik tavuk döneri yapabiliriz, sizlere bunu göstereceğiz. Şimdi bugün en az bir 12 saat veya bir 24 saat önce malzememizi hazırlayıp dolaba koyup dinlendirip hep birlikte yarın şişimize saplayıp dönerimizi keseceğiz. Şimdiki paylaşımımızın malzemelerini tek tek geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bunun içerisinde daha önceden çekmiş olduğum maydanoz, domates ve soğan. Mikserinizde veyahut da elinize ince ince kıyıp veya rendeleyebilirsiniz. En önemlisi tabii ki sarımsak, tabii ki salçamız, domates salçası olmazsa olmaz. Süt ve yoğurdumuz. Süt olan süt, yoğurt olan süt, yoğurt koyabilir. Ben bunun yarısını yoğurt, yarısını süt olarak koydum ve karıştırdım. Tabii ki <clears throat> Gaziantep'ten getirdiğimiz iç yağımız ve kuyruk yağımız, karabiber, kekik, kimyon, az bir şey kırmızı biber, toz tatlı biber ve tabii ki tuzumuz ve bu şekilde açmış olduğum derisiyle beraber lezzet ve kurumaması için dönerimizi takacağız. Burada yaklaşık bir 8 kilo tavuk bir döneri malzememiz var. Şimdi hep beraber malzememizi karışımına geliyoruz. Şimdi öncelikle sosumuzun olmazsa olmaz malzemesini tekrar söylüyorum. Domates, soğan ve maydanozumuzu koyduk. Süt ve yoğurt karışımımızı koyduk. En önemlisi sarımsak. Kimyon isteğe göre konulabilir veya koymaz. Siz tabii ki siz bilirsiniz. Ama toz biberimiz mutlaka olacak. Toz biberimiz. Tuzumuz, kekik, kırmızı biber bir miktar ve tabii ki karabiberimiz. Şimdi bunların hepsini tabii ki domates salçamızı da unutmuyoruz. Evet. Şimdi bütün malzemesini karıştırıyoruz. Bulamaç yapıyoruz. Ve malzememizin içerisine boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bu karıştırdığımız harcı ve malzemesini karıştırdıktan sonra 12 saat, yani bir 24 saat veya 12 saat en az buzdolabında kalacak şekilde şöyle bak tek tek batırıyorum ve tekrar buraya koyuyorum. Şu şekil. Hepsi her yerine değecek şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzememizi yediriyoruz. Neden? Bu sos bunu sabaha kadar için geçecek ve sarımsağıyla, soğanıyla ve diğer malzemelerle beraber bunları yakacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın her tarafını değdiriyorum. Bir önceki videomuzda nasıl evde İskender yapılır videosunu paylaştık. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar nasıl evde yaprak döner yapabiliriz bunu tek tek göstereceğiz. Ama hangi döner olursa olsun mutlaka arasında kuyruk yağı olması lazımdır. Kuyruk yağı bulmakta biz gurbette zorlanıyoruz. Ben özellikle de Gaziantep'ten getiriyorum yağımı. Brezilya'da yağımız bulunmamaktadır. Bulunmadığı için de ta Türkiye'den, Gaziantep ilimizden sağ olsun getirtiyoruz. Biz Brezilya'da Sao Paulo'dayız. Bize ulaşmak isteyenler Instagram adresine ulaşabilirler. Abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşırsanız çok iyi olur. Dediğim gibi harcımızı karıştırdık. Şimdi bunu streç filme çekip dolaba koyup dinlendireceğiz. Yarın hep birlikte sosunu yapacağız. Ekmek arası döner yapacağız. Tadına bakacağız. Yani yapamam diye bir şey yoktur. Yani en azından bir hafta sonu bir evde değişik olarak küçük bir makine. Çok ucuz Türkiye'de şu an bu makineler. Her evde alımda müsait, duman, toz çıkarmıyor, hiçbir şey çıkarmıyor. Evet, sosumuzu gördüğünüz gibi hepsini yedi. Kalan sosu da üstüne boşaltacağım şimdi. Evet, kalan sosu da şimdi üstüne boşaltacağım. Evet, kalan sosu üstüne boşalttım ki daha rahat bir çekim olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar sosumuzu karıştırdık. Yarın videomuzun devamında görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tavuğumuz, akşamdan dinlendirdiğimiz tavuğumuz minimum 12 saat. Terbiyeli dinlendirdiğimiz tavuğumuzu açıyoruz. Şimdi tabii ki yağımızı unutmuyoruz. Ve dediğim gibi bu içindeki derisi çok önemli. Eğer yok ben derisini sevmem diyorsanız siz evinizde yağını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuğumuzu şöyle ortasını deliyorum. Ortasını deliyorum ve buradan geçiriyorum. Şu şekilde.
Tabağımızın büyüklüğüne göre veya sizin evinizdeki tavuğun miktarına göre şu ortadan delerekten şu şekil bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan diyerekten arkadaşlar bu şekilde yukarı doğru çıkacağız. Tabi bu sırada parça tavukları şöyle şöyle içerisine koyabiliriz. Hiçbir sıkıntı yoktur. Gördüğünüz gibi dolap iyi soğutmuş, hatta biraz buza bile kesmiş. Görüyor musun? Buza biraz kesmiş. Tavuğumuzu şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki böyle şekilsiz oluyor diyebilirsiniz. Biz bunu böyle biraz sonra tıraş yapıp yaptığımız tavukları ya içine koyabiliriz yahut da kenara ayırıp daha sonra bir fırında tava yapıp onları kullanabiliriz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yoktur. Et pahalı ve eti ben yiyemiyorum diyorsanız tavuk yapabilirsiniz. Tavuk da çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etimizi şöyle açaraktan evet, zaten kendi bir yerde görüyor musunuz? Şöyle şu şekil. Gel oğlum. Bakın şu kuyruklarını, uçlarını keseceğim. Gördünüz mü? İçerisine koyuyorum. İsterseniz bu parçaları daha sonra ayırıp fırın tava yapabilirsiniz. Veya tavuk sote yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Gördüğünüz gibi bakın şu uçlarını içerisine koyuyorum. Hiçbir sakıncası yoktur. Zaten böyle olur. Orijinalde böyle olur. Geçen hafta koyduğum, bir önceki koyduğum videoda hayatında döner yememiş yorum yazıyor. Şimdi nereden bileceksiniz döner yemediğini? Çünkü adam hayatında döner yemediği şuradan belli. Diyor kıymadan döner yapıldığını ilk defa gördüm. Kıymadan döner mi yapılır? Arkadaşlar Bursa'da İskender döneri neyden yapılır? Yani yaprak döner ayrı bir şeydir. İskender ayrı bir şeydir. Tavuk döner ayrı bir şeydir. Yani hepsi ayrı ayrı. Yani İskender tabii ki kıymadan yapılır. Başka neyden yapılır? Ha, arasına et, arasına bifi konulur. Neden? Yani bina gibi düşünün. Binanın nasıl iskelesi vardır, kolonları vardır. O eti orada tutan da orada bifidir. Gördünüz mü? Üstüne büyük bir tavuk koydum.
Etimiz bol. Siz istediğiniz gibi bunu bile takabilirsiniz. Hiçbir sakınca yoktur. Amaç ben evde yapabildim demek. Amaç ben de evde yapabildim demektir. Ben sizin yapabileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Yapamazsınız diye bir şey yoktur. Ya bir tavuk dürüm olmuş. İçerisinde 30 gram et var veya yok. 100 TL olmuş arkadaşlar. Veya böyle bir şey var mı ya? Vurgunlar ya, vurguncular. Evet. Ben bu İskender videosu koyduktan sonra beni birebir özelden yazdılar. Birçok kişi neden tarifi veriyorsun, neden gösteriyorsun? Ya arkadaşlar bu tarifleri biz nereye götüreceğiz? Mezara mı götüreceğiz ya? Günah ya. Bilgi paylaşmak iyidir. Ha, bu bizim paylaşımımız yıllarca bilmeyen kişilere belki de ekmek kapısı olacaktır. Gördüğünüz gibi bak kesiyorum ve yine içine koyuyorum. Görüyor musunuz? Şimdi evet. Koca para. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> arkadaşlar bayağı güzel oluyor. Şekil de oluyor. Geniş de saplıyorum. Daha rahat olsun diye. Kendi deliği var, görüyor musunuz? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yerleştiriyorum. Bu kadar basit. Altına bir bastırıyorum. Bak orijinalinde bu derisi konur arkadaşlar. Çünkü tavuk et gibi yağlı olmadığı için, tamam mı? Et gibi yağlı olmadığı için, hatta arasına şimdi biraz da kesip yağ da koyacağım sizin gözünüzün önünde. Bakın. Şu yağ arasına koyacağım. Üstten aşağı doğru gelsin diye ben altı zaten yağlı olacak. Arasına bunu koydum. Şimdi bir buraya, bir buraya, bir buraya da en üstüne koyacağım arkadaşlar. Şimdi hep beraber göreceğiz. Tamam mı? Niye bunu koyduğumu beni piştiği zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Yani evet. Gerçekten elim şu an donuyor. Bayağı bir donma derecesine gelmiş arkadaşlar et. Tavuğumuz çok güzel olacak. Biliyorsunuz tavukta daha çok fazla protein var. Hem daha uygun hem daha sağlıklı. Ama tavuğa daha dikkatli olmalıyız. Et tavuk adamı zehirleyebilir. Et yapmaz ama tavuğun taze olması da çok önemli. Evet, şimdi neredeyse biz sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar. Şimdi şu şekil. Bakın yine yağ koyuyorum. Son üstüne koydum ki üstten yağa doğru aşağı aksın diye arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Özellikle yağını hep üst tarafa koydum. Şimdi piştiği sırada altı ıslak tutacak arkadaşlar. Islak tutsun diye özellikle. Evet, şunu şöyle edelim, ortasına koyalım. Evet. Tavuğumuz da fazla oldu. Bereketli oldu. Şimdi bitimine yakın size göstereceğim üstünü nasıl yaptığımı. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tıraş etmeye başladım. Şimdi ne kadar güzel tıraş yaparsak o kadar dönerimizin şekli güzel olacaktır. Yok ben tıraş yapmak istemiyorum diyorsanız olabilir. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekil oluyor. Tavuğumuz düşmesin diye de parçaları isterseniz bir poşet açabilirsiniz. Torba da açabilirsiniz. Veya da bir tepsi de koyabilirsiniz. Veya ben böyle tapla koydum. Bunları daha sonra tabii ki tavukları isterseniz bir sonraki tavuğun içine de koyabilirsiniz. Veyahut da yemek yapabilirsiniz. Yani tavukçular bir sonraki gün içerisine tekrar içine korlar. Çünkü onlar çok yaptıkları için onda sıkıntı olmaz. Ama siz evde yapıyorsanız yemeğe kullanabilirsiniz. Bunun adına tıraşlama derler arkadaşlar. Tıraşlama. O döneri görüyorsunuz böyle dümdüz oluyor ya. Normalde tıraş yapıyorlar. Tabii ki o yüzden düz olarak gözüküyor. Evet. Ya bunu bir puzzle olarak <laughs> düşünebilirsiniz değil mi? Puzzle gibi binalara diktiniz. Binalara şekil veriyorsunuz. Güzel bir. Evet arkadaşlar. Şimdi tıraşlamamız bitti. Tıraşlamamız bitti. Kalan artan tavuğumuzu kenara koyuyoruz. Bundan isterseniz fırın tava yapabilirsiniz. Tavuk sote yapabilirsiniz. Veya da buzluğa atıp bir sonraki dönere saklayabilirsiniz. Hiçbir tabii ki sakıncası yoktur. Çok güzel oldu. Şimdi şunu da şöyle diyeyim. Evet. Dönerimizi hop çıkardım. Şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar. Ve bu şekilde koyuyorum. Gördüğünüz gibi 10 numara oldu arkadaşlar. Tavuğumuz. Şimdi ateşi yakıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar. O tek seferde aldı. Gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık. Ve biz bunu tekrar söylüyorum, tavuk olduğu için hemen ateş alır, hemen pişer. Bu sebepten dolayı devamlı, devamlı ve devamlı, devamlı çevireceğiz. Çünkü tavuk çok hassas olduğu için devamlı çevireceğiz. Yoksa yanar. Evet, biraz sonra kesimde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuz yavaş yavaş kızarıyor. Şimdi kuyruklarını, uç kısımlarını alacağız. Gördünüz mü? Şu şekil. Şu kuyruklarını keseceğiz arkadaşlar. Bu çıkmış olanları böyle böyle. Yavaş yavaş. Sonra daha sonra büyük bıçağımızdan keseceğiz. Ya illa ki büyük bıçağı olanlar büyük bıçaktan, normal bıçağı olanlar normal bıçaktan kesebilirler. Bir sıkıntı yoktur. Ama döneri kesiyorken şöyle değil de şöyle 45 derece tutup devamlı keseceksiniz arkadaşlar. Aşağı doğru indireceksiniz hafiften. Anlatabiliyor muyum? Şimdi et şekillenmeyi alıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Et şekilleniyor. Bu çıkanlar ucunda sallananlar yanıyor ucu. Gördüğünüz gibi. Ve biz bunları şimdi düzeltiyoruz. Kestikçe şimdi dönerimiz güzelleşecek ve şekil alacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğri tutacaksınız arkadaşlar. Şu bıçağı şöyle şu şekilde değil de şu şekilde tutacaksınız. Ne kadar dikine tutarsanız döneriniz o kadar lezzetli ve o kadar ince ve o kadar şekil alacaktır. Bu sebepten dolayı elimizden geldiği kadar bıçağı dik tutacağız arkadaşlar. Ve ikinci en püf noktası ise dikine devamlı çevireceğiz. Devamlı çeviriyor. Gördünüz mü? Şeklini alıyor arkadaşlar. Üzerindeki yağı ise lezzetini veriyor ve hıyır hıyır böyle sulu sulu bir döner oluyor. Yani yağlı yağlı bir döner oluyor. Evet, gördüğünüz gibi şeklini alıyor arkadaşlar. Mükemmel oluyor. Evet. Evde pratik döner. Herkes evde yapabilir. Siz de abone olun. Siz de like atın. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Dönerimiz piştikçe keseceğiz ve göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz şurasını da kesiyorum. Evet. Tahtanın ucuna tutuyorum. Gördüğünüz neresi kızardıysa orayı düzgün bir şekilde şekil vermeye çalışıyorum. Hatta böyle biraz sonra bıçağımızla da size göstereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi tavuğumuzu nar gibi kızardı. Ve tavuğumuz da şekillendi, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şeklini aldı. Evde pratik tavuk döner dürümü. 5 kilo tavuktan neler yapabiliyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz.
Evet, mis gibi oldu arkadaşlar. Tavuğumuz şeklini alıyor. Evet, şimdi tadına hep birlikte bakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuğumuz nar gibi kızardı. Şimdi hep birlikte tadına bakacağız. Of. Arkadaşlar, siz de evinizde yapabilirsiniz. Yapamam diye bir şey yok. Mükemmel olmuş. Tek kelimeyle harika. Brezilya'dan, Sao Paulo'dan herkese hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda nasıl yaprak döner yaparız videosunu izlemeyi unutmayınız. Herkese saygılar, hoşça kalın. Ve tekrar görüşmek üzere. Sevgilerimle.